Bir önceki videoda if else yapısını incelemiştik kontrol ifadelerinden. Şimdi de switch case yapısına bakacağız. Bu da bir kontrol ifadesi. Ama doğruyu söylemek gerekirse ben genelde if else'i kullanıyorum. Switch case'i yani belki de hiç kullanmamışımdır. Şöyle bir şey yapalım. Bir tane text box ekleyelim. Bir tane buton ekleyelim. Şöyle bir şey yapalım. Butona text'ine gelip yolla diyelim. Butona iki kere tıklıyorum. Ne yapacak? Kod kısmına gelecek ve buton bir click'in içine girecek. Gördüğünüz gibi girdi. Şimdi butona tıklı, tıkladığımda oluşacak şeyleri yazayım. Diyoruz ki int yaş, ne yapıyorduk? Text box'ın içindeki bilgi string olduğu için bunu int otuz ikiye yani int'e convert ediyorduk. Tamam. Text box'a girilen değer şu an yaş değişkenine atandı. Şimdi diyelim ki switch yazıp tab tab yapıyorum. Şu kısmı sileyim. Buraya yaş diyorum. Şu kısımları da sileyim şimdi. Gelelim case ifadesine arkadaşlar. Diyorum ki case mesela on. M B tab tab yaptım. on yaşındasın. Ee, başka diyelim ki case yirmi. M B yirmi yaşındasın. Ve son olarak da diyelim ki default M B tab tab on veya pardon tırnaklar içinde on veya yirmi yaşında değilsin diyelim. Şimdi bu ifadelerimizi yazdık. Programı bir çalıştıralım. Bir hatayla karşılaştık. İnceleyelim. Aslında bunu göstermeyecektim ama yani şu aşamada göstermeyecektim. Hata verdiği için mecbur göstereceğim. Şimdi arkadaşlar case on diyor ya. Case on mesela benim yaş değişkenime, yani textbox bir text'e girdiğim değer on ise on yaşındasını yazacak. Ama şu anki yaptığım ifadede gidip yirmiye de bakacak, default'a da bakacak. Yani benim buraya Şu ifadeyi koyup switch yapısını geç demem gerekiyor. Bunu hepsine yapmam gerekiyor eğer kontrol etmeyeceksem. Peki e, ben şeyi anladım. Case on ile case yirmiyi anladım. Eğer on giriliyorsa bu kısım çalışıyor. yirmi giriliyorsa bu kısım çalışıyor. Peki default? Default da arkadaşlar if else yapısındaki else gibi davranıyor diyebilirim. Yani girdiğim değerler bu case ifadelerinde yazdığım değerlerden biri değilse default kısmı çalıştırılıyor. Çalıştıralım. Diyelim ki on. Yolla diyelim. Ne oldu? Case on çalıştı ve içindeki on yaşındasın dedi. Daha sonra program bitti. Çünkü break ifadesiyle diğerlerine gitmesini engelliyorum. Switch yapısının dışına çıkıyor direkt. yirmi deyip yolla diyelim. yirmi yaşındasın yazdı. yirmi üç yapalım. Yolla diyelim. Bu sefer default kısmı çalıştı. on ve yirmi yaşında değilsin dedi. Switch case yapısını çok kullanmayacaksınız arkadaşlar. Genelde if else yapısını kullanacaksınız. Ama yine de anlatmış olalım. Bir sonraki derste görüşürüz.